Özel sorularla 10 soruda 2 kazanımı bugün işleyeceğiz. 8. Sınıfın 1. ünitesinin 2. kazanımı ve 3. kazanımı işlenecek. İlk sorumuza geldik. Mustafa Kemal'in çocukluk ve gençliği Osmanlı Devleti'nin en sıkıntılı yıllarına rastlar. Onun yaşadığı şehir olan Selanik 19. yüzyıl sonlarında sık sık çatışmalara sahne olan Makedonya bölgesindedir. Bu bölge aynı zamanda Avrupa'daki kültür hareketlerinin ve siyasi gelişmelerinin etkisi altındadır. Buna göre öncüllerinden hangilerine ulaşılabilir? Bir, ayaklanmalar. Bakıyoruz ki Osmanlı Devleti'nin en sıkıntılı yılları diyor. Sık sık çatışmalar var diyor ve siyasi gelişmeler var diyor. Ayaklanmalara ulaşırız. Ayrılıkçı fikirler diyor. Yine bu ayaklanmalar, sıkıntılı dönemler, çatışmalar ayrılıkçı fikirlere ifade edebilir. Otorite boşluğu ise bu kadar olumsuzluğa rağmen Osmanlı bunları tam net olarak durduramaması, bu ortamı, bu görüşlerin yayıldığı Balkanlara, Makedonya bölgesine tam hakim olamadığını gösterebilir ve cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuz Mustafa Kemal bu bilgilere göre ilgili yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. Çocukluk dönemi çok milletli olan Selanik'te geçti. Eğitim hayatı Selanik, Manastır ve İstanbul'da geçti. Ailevi bazı sorunlar yaşadı. Avrupa etkisine açık şehirlerde yaşadı. Genel olarak bu tarz şehirlerde yaşadı. Şimdi bakıyoruz. Çok kültürlü bir ortam ve hoşgörüyü öğreniyor bu ortamda. Evet, çok milletli olan Selanik'te yaşamış. Tamam. Sıkıntısız bir çocukluk dönemi yaşadı diyor. Yukarıda ise ailevi bazı sorunları vardı diyor. Cevap Bolu olacak büyük ihtimal. Avrupa ile iletişimde olduğu için batılı fikirleri tanıdı diyor. Bakıyoruz Avrupa etkisine açık şehirlerde yaşadı diyor. Buradan bu fikirleri edinmiş olabilir tabii ki. Farklı dilleri tanıma imkanı buldu diyor. Yine arkadaşlar Avrupa etkisine açık şehirlerde yaşaması ve eğitim hayatının farklı kentlerde ve Osmanlı'nın önemli kentlerinde geçmesi bu dilleri tanımasında etkili olabilir. Bu arada az önceki sorunun cevabı Bolu, yani sıkıntılı bir çocukluk dönemi yaşadı, sıkıntısız bir çocukluk dönemi yaşadı dediği için yukarıda ailevi sorunlar olduğu için cevap Bolu. Diğer sorumuz bu durum Mustafa Kemal'in çocukluk döneminde Osmanlı Devleti'nde hangi alanda ikilik olduğunun göstergesidir? Mustafa Kemal çocukluğunda ilk olarak geleneksel eğitim veren mahalle mektebine başladı ancak daha sonra yenilikçi bir okul olan Şemsi Efendi Okulu'na gitti. Buradan mezun oldu. Bu durumda Osmanlı'da farklı farklı eski tip, işte geleneksel, yenilikçi, çağdaş, azınlık okulu, Ermeni okulu, Rum okulu, Fransız koleji falan gibi durumların olması eğitim hayatındaki ikiliği gösterir.
Evet, Atatürk'ün yaşamında görülen yukarıdaki olgular aşağıdaki tabloda onun kişilik özellikleriyle eşleştirilmiştir. Bu eşleşmenin hangisi doğrudur? Samsun'a çıktıktan sonra vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığını sağlamak için Türk milletini ortak amaçlar etrafında toplaması. Arkadaşlar, Türk milletini bir araya getirebilmesi, tek bir hedefe yönlendirebilmesi birleştirici özelliğini gösterir. Normalde bu savaşı kazanmak için halkı organize etmesi teşkilatçı özelliğini gösteriyordu. Burada birleştirici özelliğini istemiş. Kurtuluş Savaşı'nı belli bir programa dayalı olarak yürütmesi, program plandır arkadaşlar. Programlı, planlı olması. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti başkanlığına seçilmesi. Burada bir başkanlık, bir yöneticilik durumu liderliktir. Cevabımız Adana'dır. Buna göre Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğinden bahsedilmiş olabilir? Her türlü ihtimal düşünerek olası senaryoları kafasında oluştururdu. Her türlü ihtimal, olası senaryolar. Bakıyoruz, vatanseverlik, eğitimci, ileri görüşlü, sabırlı. Her türlü ihtimal ve olası senaryo diyor. Kafasında oluşturuyor diyor. İleriden tahminde bulunmak, bu ileri görüşlülüktür Ceyhan. Manastır'daki bu sosyal ortamın Mustafa Kemal'in üzerindeki etkisi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Mustafa Kemal'in lise öğrenimini gördüğü Manastır şehrinde çeşitli din ve ulustan insanlar yaşamaktaydı. Fransız ihtilalinin etkisiyle bu uluslarda bağımsız yaşama duygusu gelişmeye başlayınca isyanlar ve kargaşalar görülmeye başladı. Yani diyor ki Manastır'da da karışıklıklar oldu. Manastır'da da milli duygular kabardı. Bu durum Mustafa Kemal üzerinde nasıl bir etki? Askeri tecrübe, inanç birliği, milli duyguların gelişmesi, bilimsel düşünce arkadaşlar, farklı milletlerin bağımsızlık isteği ve isyanları, kargaşaları, devlete karşı gelmeleri Mustafa Kemal'in de milli duygularını harekete geçirmiştir. Cevabımız Ceyhan'dır. Mehmet Emin Yurdakul'un yukarıdaki dörtlüğünden yola çıkarak aşağıdaki hangisi söylenemez? Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanın kuludur. Türk evladı evde durmaz giderim. Vatan kavramı önemlidir. Zaten vatan kelime olarak da burada Türk, 3. mısrada vatan şeklinde kullanmış. Milli duygular ön planda yine aynı şekilde Türklük ve vatan demiş. Çağdaşlaşmaya önem vermiş diyor. Burada hiç yenilik, çağdaşlık, batılılaşmadan bahsetmiyor. Duygularını üst seviyede ifade etmiş. Evet arkadaşlar, burada çok ciddi bir duygusal ve milli duyguların coştuğu bir şiir görüyoruz. Bu da vardır. Fakat Ceyhan çağdaşlaşma ile ilgili bir bilgi yok. Bu bilgilerden yola çıkarak Atatürk'ün eğitim hayatı ile ilgili Aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Atatürk hemen hepsi mesleğinde başarılı, mesleğin gerektirdiği özellikleri taşıyan öğretmenlerden eğitim aldı. Öğretmenleri Atatürk'ü çok değişik şekillerde etkiledi. Onun sorumluluk duygusuna sahip olmasında, uzak görüşlü olmasında, kendine güveninde, liderlikle ilgili özelliklerin ortaya çıkmasında etkili oldular. A seçeneği alanında iyi öğretmenler hemen ilk satırımızda yazıyor. Alanında hepsi mesleğinde başarılı diyor. Çok yönlü beceriler hemen sonlara doğru işte sorumluluk duygusu, uzak görüşlü olma, kendine güven, liderlik, bu da var. İleri görüşlü bir lider olduğu, uzak görüşlü diyor. Sondan bir önceki satırda uzak görüşlü olması ileri görüşlülüktür. Eğitim hayatını derece alarak bitirdiği, normalde biz bunu biliyoruz. Her okuduğu okulda neredeyse derecelerle mezun olmuş. Fakat bu paragrafta bu yazmadığı için cevabımız Denizli. Yukarıdaki bilgilere göre boş bırakılan yere Mustafa Kemal'in çok sevdiği hangi dersin adı yazılmalıdır? Yıllar geçtikçe daha da artan bir sevgiyle sevgi haline dönüşen nokta nokta sorunlara çözümler getirmede, analitik düşünmede, arkadaşlar arasında bu alanda da kendini güvenini arttırmıştır. Şimdi burada sorunları çözen, analitik düşünme işine yarayan ve kendine güveni arttıran bir alan lazım. Burada tarih değil, çünkü milli duygulardan, Türklükten bahsetmesi lazımdı. Coğrafya değil, doğal ortam, çevreyi bilmesi lazımdı paragrafa göre. Fransızca değil, çünkü dil becerisi, yabancı kaynakları okuma, uluslararası tecrübe kazanma, dünyadan haber alma gibi bir şey yazmıyor. Fakat matematik, analitik düşünme anlamında cevabımız matematiktir. Aşağıdaki hangisi Mustafa Kemal'in bu döneminde görülen bir özelliği değildir? Çocukluk ve eğitim hayatında Mustafa Kemal'in birçok kişilik özelliği gelişmiştir. Bu çocukluk ve eğitim hayatı, yani öğrenciyken ve daha öncesinde hangisinin geliştiği söylenemez. Şimdi vatansever olabilir. Bu tarz duygular çocukluk ve okul hayatında gelişebilir. Özellikle okul hayatında. Askeri tecrübe, bu bir dursun. Adalet ve eşitlik arkadaşlar, bu da çocukluktan, kökenden, aileden gelen bir özelliktir. Sonradan da geliştirilebilir. Bu da olur. Tarih bilinci biliyorsunuz ki okulunda tarih öğretmeninin, Manastır Askeri İdadisi'nde tarih öğretmeninin yönlendirmesi ve anlatımları ile tarihten etkilenmiştir. Bu bilinci orada kazanmıştır. Fakat askeri tecrübe diyor arkadaşlar. Tecrübe deneyimdir. Deneyim doğrudan o işi yaparken olur. Günümüzdeki mesleki okullar gibi bazı yerlere gönderilip, fabrikalara, firmalara gönderilip staj yapma durumu yok ki. Yani Mustafa Kemal askeri okul birinci sınıftayken bilmem ne ordusunda çatışmaya mı gidiyor? Ya da bilmem ne cephesinde savaşa mı katılıyor? Tecrübe doğrudan orduya katılarak olur. Mezun olmadan da orduya katılmıyor tabii ki. Bu durumda askeri tecrübe mezuniyetten sonra olan bir durum olduğu için cevap Bolu.